Bu turnuvada beklentilerden e, uzak olması.
Güzel. O zaman yani siz e, turnuvanın e, akıllarda, yani iki bin on beşte en çok akılda kalacak şey dar rotasyon. Çünkü bir dar rotasyon e, sloganıyla medya bu işi içine girdi. Yani e, belki öyle adlandırmak istediler. E, onların da işi çünkü bir takım sloganlarla dikkati çekmek ve onun üzerinden yürümek. Ama size ben şimdi dar rotasyon dediğim zaman e, diğer takımlara da baktığınızda, biz kendimize sonra gelelim, diğer takımlara da baktığınızda, yani dar rotasyon ne demek Aydın abi? Yani bir dar rotasyonda üç dakika oynayan adam bu rotasyonun içinde midir? E, veya yirmi dakika oynayandan sonrası yirmi dakikadan fazla oynayanlar mı rotasyondadır? Bir de e, siz e, şimdi kendiniz öyle dediğiniz için, yani basketbol antrenörü, eski basketbol antrenörü ama yani basketbol antrenörü olarak karar maçlarında e, her antrenörün kendi yoğurt yiyişi vardır. Oraya bir şey demiyorum yani. E, biz milli takım antrenörlerinden çok oyuncu değiştirerek oynayan antrenörlerimiz de oldu ama ben Aydın Örs olarak size soruyorum. Dar rotasyonu siz nasıl tarif ediyorsunuz? Bir de e, karar maçlarında, yani olmazsa olmaz kesinlikle almanız gereken maçlarda kaç kişiyle oynardınız?
Yani ben bir defa dar rotasyon, geniş rotasyon kavramına karşıyım. Yani bu kavramlar yeni çıktı. Ben ben bilmiyordum. Yani bu yeni ortaya çıktı.
Açık saha gibi yani, değil mi abi?
Onu valla bilmiyorum.
<laughs>
Yani bu kavramlar e, nasıl ortaya çıkıyor bilmiyorum. E, bunu bu kavramları kullanan e, arkadaşların e, şimdi ilk dört sırada yer alan e, İspanya, Litvanya, e, Fransa ve e, Sırbistan takımlarının karar maçlarındaki e, e, o, kadrolarındaki oyuncuların e, temel oyuncularının e, kaç dakika oynadıklarını ve e, kaç kişiyle oynadıklarını bir bakmalarını öneriyorum.
Ben burada bir dakika araya gireceğim, özür dilerim.
Ha.
Karar maçı şimdi seyreden antrenör veya profesyonel basketboldan profesyonel ve kaz-, e, profesyonel yaşayan insanların dışında seyirciler de var. Karar maçları aslında hedef kazanılması gereken, yüzde yüz kazanılması gereken, yani otuz sayılık maçı konuşmuyoruz.
Hedef maç yani. Tabii. Yani
yüzde yüz kazanılması gereken
şimdi şöyle, şimdi bu tür e, bu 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 tür kaliteli takımlar için e, yani bütün takımlar için her maç hedef maçtır gerçi ama yani şimdi oyun başladıktan sonra e, öyle bir oyun olur ki e, yirmi beş sayı e, öne çıkarsınız. Yani o oyunun gidişatı belli olur.
maç erken kopar.
E, dolayısıyla o zaman e, on on iki kişiyle de oynarsınız yani o maçı. Yani o maçtan e, bahsetmiyoruz. Benim söylediğim Yani işte artık yarı final maçı, çeyrek final, yarı final ve final maçları bunlar karar maçıdır. Yani artık hiçbir e, topun e, yani pas geçirmeyeceği, en ufak bir hatanın e, zaten e, öyle oldu yani sonuçta.
Kaç tane maç uzatmaya gitti zaten.
Ha, yani o tür hatalar sonuçları belirledi e, şimdi baktığımız zaman. E, bu tür e, takımlara baktığımızda hep e, sekiz kişiyle bilemedin yani taş çatlasa dokuz kişiyle oynadığını görüyoruz.
Ki o dokuz kişi de muhtemelen on dakikanın altında oynamış oluyor.
Evet, şimdi e, bizim takıma gelince bizim takım da e, hedef maçlarını e, sekiz kişiyle e, oynamış baktığımız zaman. Yani dokuzuncu adam işte kah e, zaman zaman e, Oğuz dahil olmuş e, gördüğüm kadarıyla kısa periyotlarda. Şimdi burada aradaki fark şu. Yani bizim takımın e, kadrosuyla e, bu ilk dörtte yer alan takımların kadrosunu eşleştirdiğimiz zaman bizdeki e, yani temel oyuncularının kalitesinin belli seviyelerde olmamasından kaynaklanıyor. Bizim bunu tartışmamız lazım. Biz aslında bu turnuvada e, çok önemli e, taktik başarı elde ettik. Yani İtalya, Almanya, yani İzlanda maçını saymıyorum. Yani o maç zaten artık e, hiçbir ha, değeri kalmayan bir maçtı.
Motivasyonu bambaşka olan bir maç. Evet.
E, şimdi İtalya e, son zamanlarda e, hiçbir e, büyük şampiyonaya gelmediği kadar bütün oyuncularını getirerek çok iddialı bir şekilde geldiği bir turnuvaya e, şey. E, Almanya takımında Nowitzki'nin son turnuvası kendi seyircisi önünde oynayan bir ekipti. Yani şimdi bunlara karşı bence e, bizim takım kendi kapasitesinin üstünde bir e, taktik başarı kazandı bana sorarsan. Yani e, oyun şeklini değiştirerek, yani e, işte zaman zaman e, işte savunmayı e, taktik savunmalar yaparak, savunma bazen işte e, zone press'ten zona dön- dönerek, bazen işte e, switching yani adam değiştirerek man, e, değişik man to man e, adam adama oynayıp ve kazandığı topları da çok çabuk bir şekilde boş adamları bularak e, yüzdeli bir şekilde kullanarak o maçları kazandı bizim takım.
Savunma yapıyor. Evet.
Yani o bakımdan şimdi bizim takımı e, bence e, yenilenmiş bu takımı, çünkü geç, turnuvadan önce de şunu konuştuk. Yani yedi tane temel oyuncudan yoksun geçen seneden. Çünkü geçen sene bu takım herkes övünçle bahsediyordu. Çok iyi mücadele etti diye. Dünya şampiyonasında ilk sekize girdi bu takım. Yani beşinci belki klasman maçları oynansa beşinci de olabilirdi. sekizinci olabilirdi. Yani beş ile sekiz arası.
beş ile sekiz arasında bitirdi. Evet.
E şimdi o takımdan baktığımız zaman üç tane guard oyuncusu yok. E, Emir Prezic yok, işte Kerem Gönlüm e, yok, yani tecrübe olarak söylüyorum.
Emir'i de koyarsanız oraya dört aslında. Evet.
Cenk Akyol yok. E, Ömer Aşık sakatlı şey e, olarak, işte Doğuş şeyden önce sakatlandı falan.
Ömer Aşık.
Şimdi bunları koyduğumuz zaman yani bizim takımın e, bence e, bu gruptan bu şekilde çıkması bir taktik başarıdır diye düşünüyorum.
Evet.
Bizim şunu tartışmamız lazım.
Biz bu takımın kalitesini nasıl daha fazla yükseltebiliriz? Yani oyuncu kalitesini nasıl daha fazla yükseltebiliriz? Yani sekiz dokuz kişiyi, en azından on kişiyi, on tane birbirine yakın kaliteli oyuncuyu ne zaman e, elde edebiliriz? Bunu tartışmamız lazım. Ha, bu takım e, bence e, oyuncuları ben e, şey yapmıyorum. Yani bu e, gayet tabii ki bu oyuncular da çok değerli. Belki de bu oyuncuların gelişimini e, sağlamak çok önemli diye düşünüyorum. Yani
Onu şöyle şuna ba- e, birleştirelim arzu ediyorsanız Aydın abi. Siz e, dar rotasyon, hani rotasyona inanmadığınızı ve hani bu yeni bir terim, terminoloji kullanan arkadaşlar belki biraz da N B A'den, e, N B A'de çünkü hani hep güncellemeler yapıyorlar. İnsanların ilgisini çekmek için e, farklı farklı terminolojiler kullanılıyor. Biraz da belki İngilizceden Türkçe'ye çevirirken bunu kullanmak istediler. Hani sizin söylediğinizi şöyle şuraya bağlayalım mı? Aslında dar rotasyon değil de bizim havuz, e, havuzumuzu genişletmemiz lazım. Oyuncu seç, e, milli takıma, e, milli takımımızda oynayacak oyuncu sayısını arttırmamız lazım. Şimdi e, Bobby Dixon'ı devşirdik. E, onun arkasında Doğuş Balbay vardı. Sakatlandı.